Günaydın. Hoş geldiniz. Sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Yavaş yavaş bekliyorum. Herkes evde oturduğu için nedense sabahları kafalarını da kaldıramıyorlar insanlar yataktan. Herkese bir ev bastı tabii ki. Ne kadar zormuş değil mi meğersem? Evet. Siz toplanırken ben şu ses çıkan bilgisayarı bir keseyim dedim. Hoş geldiniz. Keyifle. Merhabalar. Selamlar. Evet, herkes yavaş yavaş giriyor. Bakalım bugün 25 Mart ne etkiler var? Dün bir yeni ayı geride bıraktık. Problemli ama çözüm içeren bir yeni ay olduğundan dün bahsettik. Bakalım bugün neler var? Ay tüm gün tabii ki dünkü yeni ay ardından tüm günü Koç burcunda geçirecek. Gece saatlerinde, gece yarısının hemen arkasında önünde biraz Mars, Jüpiter, ondan sonra Plüto sert açıları var. Buralara dikkat etmek lazım. Ayrıca Mars yöneticisi, Koç burcunun yöneticisi olarak Mars da Satürn ve Jüpiter orta noktasında tam 26 derece Oğlak Burcu'nda. Bunun dışında dün yeni ayın ana açısını oluşturan yeni ay ve Chiron kavuşumu vardı ya, bugün Güneş Chiron'la tam olarak kavuşuyor. Bu kavuşum Ceres'le 45'lik bir açıda. Eğer olumlu kullanırsanız çok besleyici bir hale gelebilir diyor Ceres burada. Ay tüm gün içinde Koç geçişiyle birlikte geleceğe bakmak, Koç burcunun enerjisinde yeni başlangıçlar vardır. Gelecekle ilgilenmek vardır. Koç pek eskiye bakışını çevirmez. Bunlar öne çıkabilir. Gece yarısının ardından da ne dedik? Jüpiter, Plüto ve Mars kareleri var önünde. Bu biraz abartılı, baskılayıcı, mücadele gerektiren durumlara yol açabilir. Biliyor, yani takip ediyor musunuz bilmiyorum. Az önce 2 saat önceki habermiş. Ben yeni tesadüf Twitter paylaşımımı yaparken gördüm. Bölgeyi de söyleyeyim. Rusya'nın Kuril bölgesinde, ki bu Japonya'nın üstü ve karşı tarafı Amerika, 7,5 büyüklüğünde şiddetinde bir deprem oldu. Hatta Amerika'nın karşı kıyısında tsunami uyarısı yapıldı. Zaten bu tip Mars-Plüto kavuşumları olsun, Mars-Jüpiter olsun, bu problematik görünümlerin zaten Hepimiz, her astrolog arkadaşım doğal afetlere neden olabileceğini söylemişti. Umarım can kaybı yoktur. Bir depremimiz eksik diyebiliriz. Onu da Kuril bölgesi Rusya'da yaşamış olduk. Koç burcunun yöneticisi Mars, Mars'ın tetiklediği orta nokta dedik ya, tam olarak Jüpiter ve Satürn orta noktasında bugün. Bu durum, kendi kitabımdan alıntı olarak söylüyorum, bir takım sınırları aşma yolunda atılganlık, tahammülde zorlanma, hoşnutsuzluk anlamına çok rahat gelebilir. Her türlü Jüpiter nasıl coşku ve yayılmak, büyülmek istiyorsa Satürn onun ayağından tutan sanki bir etki, bir engel, bir sorumluluk gibi rol alabilir. Değişken dürtülere bu durumda açık bir görünüm. Bazı eylemler konusunda istek yaratabilir. Sınırlara aykırılık, işte sınırın ötesini deneyimleme isteği ya da olumlu kullanımda ters olarak düşünürseniz aldığınız bir sorumlulukta çok daha geniş düşünebilme imkanı sağlar. Bu tabii ki hangisini kullanıyorsunuz sizin tamamen özgür iradenize bağlı bir şey. Diğer yandan çabalar tabii ki engellerle karşılaşabilir. Ya da çok uğraştığınız, çok sorumluluk aldığınız bir şeyde Jüpiter etkisiyle açılma da görülebilir. Genel olarak belirsizliklerin hakim olduğu yorucu bir süreç olarak ifade edilir Jüpiter ve Satürn zamanları. Enerji diğer zamanlara göre biraz daha gevşek ve zayıf olabilir. Çünkü burada Jüpiter'i zayıflatan bir Satürn'den bahsediyoruz ki zaten Oğlak Burcu'nda başlı başına zayıf olduğu bir burçta. Bu kombinasyonda astrolojik olarak Satürn'ün kuvvetli olduğunu düşünürsek, malum Oğlak Burcu, Kova burcunda kendi artık burcunda çok kuvvetli olduğu bir yerde ve Jüpiter'de zayıf. Eğer bunun Satürn'ün kuvvetli olduğunu bilirsek ilerlemenin ve büyümenin çok yavaş, biraz sinir bozucu, kişilerin coşkularını azaltıcı etkisinden çok rahatlıkla bahsedilebilir. Bu durumda sabır ve metanet tavsiye edilir kişiye. Başarı bu görünüm söz konusu olduğunda sadece azim ve görev bilinciyle gelebilir. Olumlu olarak sayacağım biraz, bu da kitaptan aldığım bir bölüm. Sabır, azim, gayret, çaba, gerçeklik bilinci, hedeflerden asla vazgeçmemek, görev bilinci, doğruluk ve dürüstlük, özgüven, diplomasi olarak çok rahatlıkla iş görebilir. Sahip olma isteğini arttırabilir.
Ahlak ilkelerinin, etik kuralların yaşama entegrasyonu ve kendimizi disipline edici bir yol bulma açısından yardımcı olabilir. Kendi başımıza sabrı ve azmi öğrenmenin yanı sıra yalnızlıktan mutlu olmayı öğrenmek açısından da olumlu çalışabilir. Jüpiter mutluluksa Satürn yalnızlıktır. Bu ikisinin kombinasyonu sağlanabilir. Ancak dediğim gibi gece saatlerinde Mars tetikliyordu ya bu orta noktayı. Mars yönetimindeki ayın önündeki açılar problematik, dikkatli olmakta yarar var. Erkenden yatılabilir belki, bilmiyorum. Dün gerçekleşen <clears throat> yeni ay ana açısı aslında bugün netlik kazanıyor. Evet misafirlerim, ah hadi kahve içelim. Sabah benim kahve misafirlerim. Hepiniz öylesiniz. Hepiniz dostumsunuz. Hepimiz benim sabah misafirimsiniz. Hele ki artık herkes, çoğu insan evde diye pijama partisine dönüştürmüş durumdayız bu toplulukları. Evet, bugün netlik kazanıyor. Güneş ve Chiron kavuşumu netleşiyor. Bir şekilde Koç burcu ve Chiron etkisiyle zayıflıkla atılganlık, kırılganlıkla cesaret arasındaki zıtlıkları bize anlatıyor. Doğrudan bizi hedef alan ağrılı bir nokta ile karşılaştığınızda ego başlangıçta zorlanır. Herkes bir aman yeniliyor muyum korkusu bu testlerde hisseder. Bu başarısız olduğunuzu hissettiğiniz, yeterince cesur ve tutkulu olmadığınız bir alanı çok rahatlıkla içerebilir. Belki siz de kendinizi bu konuda yeteneksiz görüyorsunuz ve bir şey bunu dışarıdan sanki vurguluyor ve size hatırlatıyor gibi. Bir anlığına lütfen böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman bir anlığına bir adım lütfen geri çekilin ve korktuğunuzda, zayıf hissettiğinizde ilerlemenin aslında ne kadar cesaret ve irade gerektirdiğini düşünün. Meydan okuma ki Koç burcu zorluklarla çok rahatlıkla başa çıkabilir. Sizi baltalayan şeyi bir kenara alıp onu motivasyonunuzun bir parçasına haline dönüştürebilirsiniz çok rahatlıkla. Yaşam gücü kırılganlığın, zayıflığın kabulü ile güçlenir. Aslında yenilmez olmadığınızı kabul ettiğinizde çok daha güçlü, daha tutkulu, daha cesur bir hale çok rahatlıkla dönüşebilirsiniz. Zira en önemli korkunuzu kabul etmiş olursunuz. Ham içgüdüler bilgelik ve şefkatle harmanlanmalı ki sizi inciten noktaları özellikle acı çekenlerle paylaşmak da size yol kat ettirsin. Koç'taki Chiron yalnız hissettirir. Desteklenmediğinizi düşündürür. Sıkıntılarla yüz yüze geldim diye duyduğunuz acıları temsil edebilir. Güneş bunu bilinç için vurguluyor.
Gezegendeki herkesin şu anda dünya üzerindeki aynı problemi paylaştığını öncelikle bilelim. Bunu birkaç yerde vurguluyorum. Hiçbiriniz yalnız değilsiniz. Güneş burayı aydınlattığından aslında kolektif bir etki de veriyor. Işığını oraya veriyor. Chiron'u ışıklar içine sokuyor. Bu demek ki herkes için kolektif bir etkiyi de barındırıyor. Çevrenizdekilere sorduğunuz, tüm bunlarla nasıl başa çıkıyorsun? Sen nasıl etkileniyorsun bu halde? Sorularında bile bu etki var. Bu kavuşumda aklın ışığı ki güneş ile temsil ediliyor ve yalnızlığın yanı sıra şifanın etrafında yaralarımızı aydınlatma için de fırsatlar olduğunu ifade ediyor. Birileriyle aynı zor şartları paylaşırken dahi içten içe destek ihtiyacının da bir göstergesi. Diğer yandan diğerlerine yardım etmek, destek sunmak için bizleri de motive edebilir. Koç burcu bir kahraman ve derinlerinde hizmet için bir savaşçıdır. Aranızda astrolojiyi bilen çok var biliyorum. O yüzden hizmetle ne alakası var koçun, o Başak Burcu'nun konusu diyenleriniz olabilir ama koç hizmet için kendini öne atar. Zira astrolojide Koç Burcu'nun antişyası Başak Burcu'na düşer. Aslında içinde o başağı koç barındırır. Bunu sakın unutmayınız. Bu da bir bilgi olarak söylemiş olayım. İçimizdeki benlik özümüzü bir şekilde açığa çıkarabilir. Bu zamanda amaçsız dürtüler ve içgüdüsel doğa bir şekilde aydınlanma yaşayabilir. Her ne olursa olsun güneş canlılık ve iyi sağlık ifade eder. Bunu sakın unutmayın. İşte bu ihtiyacı beceriksiz bir şekilde ifade etmenin sonuçlarını atlatabildiyseniz eğer, şimdi bu gerçek ihtiyaçları ele almak yönünde yeni yollar keşfediyor olabilirsiniz. Örneğin biriyle anlaşamadığınız bir konu var. Bağırmak yerine aslında nasıl tartışılacağını öğrenmek gibi. O ilk afallamayı geçtikten sonra ne dedim? Bir adım geriye çekilin, lütfen bir entegre etmeye çalışın. İkinci adım dediğim gibi biraz daha mantıklı ve daha dengeli gelecektir. Bunu da unutmayalım. Nasıl hizmet ettiğiniz, mücadele verdiğiniz, öncülük ettiğiniz, fark yarattığınız ile ilgili bir şekilde enerjinizin aydınlanması olarak bu durumu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Bir amaç bulma ve güven arttırma fırsatı yakalanabilir. Bu alanda bazı yaşam dersleri alınabilir. Büyümek, ilerlemek, başarı olmak için korkularımızla yüzleşmemiz lazım. Yol buradan geçiyor. Evet, biraz önce biri yazdı, bir bir kim olduğu herkesin ortaya çıkacak diye. Ama bizim de kim olduğumuz kendimize doğru ortaya çıkacak. Bunu sakın unutmayın. Astroloji hiçbir zaman dış dünyadan farklı çalışmaz.
Her şey, eğer hala önünüze dış dünyada oluşan terslikler, pislikler düşüyorsa unutmayalım ki bizler de içimizde bir şeyleri daha halledememişiz demektir. Çünkü ikisi astrolojik açıdan entegre çalışıyor. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Benim işim çünkü astroloji. Korkularınızla, tüm olumsuzluklarınızla, aslında eve kapanıyız ya, hiç de kendimizden mutlu olmadığımıza yüz yüze kalabiliriz. Hiç bilmiyormuşuz kendi kendimizle baş başa kalmayı. Bunu öğreniyoruz. Bakın bir şeylerle yüzleşiyoruz. Bir taraflarımız, karanlık taraflarımız bu etki altında yavaş yavaş ortaya çıkıyor demek istiyorum. Koç etkisiyle deneme ve diğerleriyle birlikte öğrenme, büyüme arzusu ve sorun çıkarmaktan ziyade çözüm oluşturma etkisi çok daha olumlu kullanıma yarayacaktır. Yeteneklerimize inancımızı ve özgüveni oluşturma yolu lütfen seçilmeli. En azından benim sabah kahve arkadaşlarım böyle olmalı. Açıklık ve dürüstlük hayati önem taşıyor. Odak noktamız kendimizi savunmak ve ihtiyaçlarımızı sağlıklı bir şekilde kabul etmek olabilir. Bu şekilde benliğimizi, gerçek özgün yaratıcılığımızı, yani kendimizi faal hale getirebiliriz. Bunu sakın unutmayın. Söylemek istediğim, korkularınızın aslında ya da öfkelendiğiniz durumların altında yatan sebeplerin aslında bir korku olduğunu bilin ve o korkuya bu kadar vaktimiz varken evin içinde bunları keşfetmeye özen gösterin. Eğer bir şey sizi çok sinirlendiriyorsa altında mutlaka bir korku vardır. Ben çok ufak bir şey bahsedeyim. Siz burada bana tabii ki hep işte güzel, keyifli, beni çok onurlandıracak kelimeler söylüyorsunuz. İşte gururlanıyorum, gururum, aslan tarafım çok başı okşanıyor. Bunlar çok hoş. Ben yani yükselen aslan olarak ne kadar şak şak görürsem o kadar daha yaratıcılığım artıyor. Haritalar böyle diyor, astroloji böyle diyor. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bu sabah ilk önce yazıyı Facebook'ta yazıyorum. Onun yazısını yazarken, bunlar hazır yazılar değil. Yani baştan yazılıyor sabah saatlerinde. Bunu yazarken bir mesaj düştü mesaj kutuma. Bazen <clears throat> asistanım da bakıyor mesaj kutularıma. O da gecenin bir saatinde biri bana SLM yazmış, kabul ettiklerinden biri. SLM selam, gecenin ikisi. Asistan da bir mesaj göndermiş. Demiş ki ben asistanıyım Zerrin Hanım'ın. Eğer astroloji yani davet aldığınız gruba geçebilirsiniz. Çünkü burası özel sayfası. Bir süre sonra burada temizlik yapıyoruz ve tanımadıklarımızı yüz yüze çıkartıyoruz. Dolayısıyla lütfen yazıları astroloji grubundan takip edin diye ve astrolojiyle ilgili değilseniz sayfadan çıkabilirsiniz diye çok kibarca bir yazı yazmış. Cevap açayım. İsim tabii ki vermeyeceğim.
Sabah sabah yani. Sabah 8. Yalan AMK. Bu dile de hastayım. Yalan AMK. Yalan yanlış şeylerle insanı kandırma O nokta nokta U. Allah mısın? Geleceği bileceksin. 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 Bunu yazarken aslında dönüp bir kendine bakmalı. Bu kadar nefret, bu kadar öfke aslında acaba altında ne korku barındırıyor? Neyi kaybetmekten veya kaybettiği için korkuyor? Ben bunu okurken bana tabii ki önüme düştü. Dedim ki Allah'ım bu hanım nasıl bir çocukluk travması yaşadı acaba? Nasıl bir engellenme, onaylanma, fark edilmeme, efendim hiç dikkat verilmeme, özen gösterilmeme, sevgisizlik acaba yaşadı da birine, hiç tanımadığı birine bunları nasıl söyleyebiliyor? Bakın kelimelerimiz bizi ifade eder. Bana Alexander İmsiragiç hocam, biliyorsunuz İSAR Başkanı, onun öğrettiği bir şey vardı. Bir kelime mi kullanıyorsun, birine mail mi atıyorsun? Kullandığın her kelime, cümle içindeki kombinasyon, dön haritana bak, haritanda yatıyor. O kadarsın. Bunu geliştirecek olan sadece sensin. Geliştiremeyecek de sensin, beceremeyeceksen. Söylemek istediğim, şimdi ben bunu şey yaptığım kelimelerden yola çıkarak haritasını böyle bir oyun icat etmiştim 2 sene önce kendine. İnsanların yazdıkları kelimelerden haritalarını tahmin etmek. Aman ya Rabbim, kandırmayla ilgili çok büyük bir travması var. Neptün. Neptün, yalan yanlış insanları kandırma. Şimdi Güneş Neptün, Ay Neptün. Sen nereden bileceksin? Güvensizlik, özgüvensizlik, karşındaki 12. ev problemleri. Yanlış kullanıyor kelimeleri. Bileceksin, Merkür rahatlıkla problemli olabilir. Veya eğitim problemi olabilir. Eğitimi sürdürememiş olabilir. Nereden bileceksin diyeceği yerde bileceksin diyor. Burada Merküryen ya da 9. ev problemi yatabilir. Bunu neden söyledim? Astrolojiyle ilgilenen çok var aranızda. Lütfen bunu bir oyun haline getirin. Göreceksiniz nasıl tıkır tıkır çalışıyor. Kullandığınız her kelime. Benim de öyle. Her yapıyorum ya ben. Daha çok diyorum ya. Benim Ay ve Jüpiter karşıtlığım var. Anlatabiliyor muyum? Ben bir şeyi anlatırken abartarak anlatmayı, el kol kullanmayı çok seviyorum. Benim Ay ve Jüpiter karşıtlığım var. Söylemek istediğim, bu benim Orta Noktalar kitabımda da bundan bahsedilmiştir. Unutmayın. Sakın kötü olarak algılamayın. Ben kızmadım. Ben çok üzüldüm. Eğer ki kızsaydım bende de halledemediğim bir şey vardı. Onun altına inip çalışmam lazımdı.
Benim bu hanım için üzülmem farkında değil bir takım bilinçaltı sorunlarının veya psikolojik problemlerin onun üstüne gidilmeli. Burada yatıyor zaten, farkında değil ve bunu dışarı vurma artık ihtiyacı duyuyor ki yazabiliyor sosyal medyada bir hesaba. Burada artık zamanı gelmiş ama bu maalesef insan kendi şey yapmazsa, söyleyin adını, kendi idrak etmezse bunu dış şartlar yüzünden daha acı verici bir şekilde deneyimlenebilir. Tabii ki hemen reddedildi. Karşı cevap verip de laf salatasına girilecek bir durum değil. Söylemek istediğim bunu iyi bilin. Bu arada çok özür diliyorum. Yarın yayın yok. Geç girebileceğim. Çünkü sabah 7.30'da Amerika kıtasıyla aramızdaki saat farkı dolayısıyla oraya vereceğim bir danışmanlık yüzünden 7.30-8'de başlayacak bir danışmanlık randevum var. Bitmesi 12'yi buluyor. Benim 4 saat sürüyor danışmanlıklarım. O yüzden de 12'den sonra yazacağım yazı sizi pek işinize yaramayacağı için ben yarın yokum. Cuma günü hep birlikte olacağız. Bu oyunu oynayın, çok güzel. Kelimeleri haritadaki gezegenlerle eşleştirin. Bay bay. Görüşmek üzere Cuma sabahı.